Hay dur.
Merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yine kimi getirdim arkadaşlar, tahmin edin.
Merhaba. Arkadaşlar ben de yapım varım bu arada.
Ömer geldi arkadaşlar. Evet Ömer. Evet Ömer. Ömer'i tanıyanlar bilir arkadaşlar. Diğer videomuzda yeni gelmişti arkadaşlar. Yine geldi değil mi Ömer? Şuna bak.
Arkadaşlar bu arada ben bu videoda yani Kayra ile birlikte ev yapmayı planlıyorum ya.
Ömer.
Evimiz olsun.
Aynen barınacak yerimiz yok ya.
Yani bir evde yaşamamız lazım bizim çünkü.
Ya odun kasıyor o yüzden Ömer, değil mi? Bir dakika Ömer ne yapıyor oğlum?
Hatta kasalım. İkimiz de kasalım Kayra.
Ben kastım, ben şu an başka bir şeylerim var. Arkadaşlar diğer videomuzu izleyenler bilir. Yaratıcı da olup ben şey yapacağım arkadaşlar. Neydi? Banka yapacağım arkadaşlar. Dediğim üzere biraz anlatamadım ama ne elim ben elmas buldum madende. Elmas 6 zümrüt toplam. Ben mesela banka elmas vereceğim arkadaşlar. Bankada bana şey verecek arkadaşlar. Sen söyle Ömer. Zümrüt verecek. Değil mi? Bankada bana zümrüt verecek. Böyle böyle daha iyi kasacağız ve aslında
Ama arkadaşlar bir de şöyle de yapabiliyoruz. Şimdi elmas bulduğumuzda bunu satabiliyorsak bu altı zümrütse biz yani altı zümrüte bir elmas alabiliyoruz değil mi?
evet öyle de var arkadaşlar. Ama yani bu yani bence şey yani sorun olacağını bir şey düşünmüyoruz arkadaşlar yani. Neden düşünelim bu arada? Biz ya küçük bir şey yapalım arkadaşlar yani. Zaten sadece buraya gelip alacağız yani. Biz şekline bakmıyoruz değil mi Ömer yani?
Aynen.
Aa, bu çok <laughs> şekilsiz. Ben buna girmem. Bu ne anasını satayım? Ya burada sanki bir şey yiyoruz ve iğrenecek bir şey mi yapıyoruz biz ya? Saçmalık. Bu arada elmas bloklar koyuyorum. Hiç uğraşamam. Uğraşacak biri varsa hemen gel buraya uğraş. Ben hiç uğraşamam böyle. Tablo da koymayacağım. Bileceksin artık.
Ne?
Tablo koymuyorum. Böyle koyuyorum sandıkları rastgele. Sorarsın bana demir şey sorarsın.
Tamam yani.
Bu arada blok satılmıyor. Dönüştüreceksin kendin. Onu da söyleyeyim. Dönüştüreceksin kendin. Bu arada benim bir tane sandığım vardı. Onu alayım. Baga girmesin. Ha baga gir sana. Bir de netherite alıyorum. Arkadaşlar bu arada her şey videoda görünüyor.
Kayra ben bayağı bir eşya topladım. Bence artık ev yapmaya başlayalım.
Tamam. Sen başla, ben şunu yapıyorum. Bir dakika, netherite bloğu da koyayım. Netherite bloğunu zaten çok almaz. Ha bir de bir sandığa elmas zümrüt de koyayım bir süre. Zümrüt de koyayım araya. Bir envanterimi güzel bir şekilde boşaltayım.
Tamam, böyle ben bunu kastım zaten arkadaşlar. Elmas bloğu alayım. Onları dönüştürürüz. Hiç uğraştırmaya gerek yok. Buradan da eğer zümrüt mü? Hani verdin öyle şeyler, zümrüt alacağım. Bu arada banka bitti.
Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey almadım. Yemeği hemen şey yap. Bakalım almış mıyım? Yanlışlıkla almış olabilirim. Belki yok. Almamışım. Şöyle. Tamam. Benim ana. Tamam abi. Ben demir şey yapacağım. Baltam kırılmıştır arkadaşlar. Şöyle. Baltamızı da yapalım.
Kara hadi artık ben de evi yapalım.
Sen yap ama benim işlerim var. Ben zaten evde ev yap yani ben çok sonra yaparım. Sen istersen yap kendine. Hadi ikimize.
İkimizin evi olmayacak.
E tamam, ikimizin evi olur da ben yapamam şu an.
Neden bu kadar az uğraştın bunun için?
Ne? Dedi?
Neden bu kadar az uğraştın?
Ne hiç?
Neden bu kadar az uğraştın?
Niye? Yani ya Ömer kendi uğraş. Aa, ben de kasılmam gerekiyor. Aa. Burada bize şey kendimiz şey. Ben kendim küçücük ya, ben bir tane bak şu el bir süreliğini kullanacağım arkadaşlar. Bir süreliğine bakın, şu ev var ya, bir süreliğine kullanacağım arkadaşlar. Şöyle kırayım.
Kara bence sen o evi kullanma çünkü ben şimdi zaten evi yapıyorum.
Ha, tamam sen yap o zaman. Arkadaşlar ben de şöyle biraz değişiklik yapayım. Şunları şey yapayım. Şöyle bunlar gerekecek arkadaşlar. Bir yolculuğa açacağız. Arkadaşlar bu bölümde ev yapacağız arkadaşlar bu arada. Videoda ev yapacağız. Bu arada arkadaşlar like atın ya. Yani çok kasıyoruz değil mi arkadaşlar? Ömer değil mi?
Aynen arkadaşlar.
Uğraşıyoruz biz ya. Ya bizim de burada emeğimiz, şeyimiz yapıyoruz.
Biz de bunları yaparken bir de yoruluyoruz.
Burada boşuna şey yapmıyoruz arkadaşlar yani. Ayıp olmasın da yani. Çok yani zorlanıyoruz biz de böyle. Yani bu kadar da az like gelirse bu videolara yani üzülürüz değil mi?
Hı hı.
Aa, uğraşacağız zaten. Şöyle arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ben hani video çekiyorum ya. Video çekerken bir yandan yüzümü de koyabilirim yana. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar. Hatta şimdi diğer videoda koyacağım arkadaşlar. Ama bak güzel bir sayıda video like gelirse Minecraft'ta yüzümü gösterip oynayacağım. Evet, böyle bir şey yapacağım. Minecraft'ta yüzümü gösterip oynayacağım. Evet arkadaşlar, öyle bir şey yapacağım. Ama güzel bir like gelirse değil mi Ömer? Yani boşuna biz burada bebek miyiz ya böyle bir şey yani ki şey nedir onun ismi? Nedir ne denir ya? Böyleyiz sanki deli, her şeyi yapıyoruz. Siz de bizim dediklerimizi yapacağımız yani. Ne dersiniz yapıyoruz. Bu videoyu çekin diyorsunuz, çekiyoruz. Bu videoları yapın diyorsunuz, yapıyoruz. Yani biz her şeyi yapıyoruz. Siz de bizim dediklerimizi yapın bari. Yani like atmak bir saniye eliniz alır ya. Abone olmak bir saniyelik ya. Bir 500 bir 500
Ya arkadaşlar bunları yapmak da bedava ya.
Aynen belki pahalaşacak sonra arkadaşlar.
Para verip yapmıyorsunuz ki yani.
Aynen. Arkadaşlar bir de ne denir ona? Bir de ne diyecektim ben ya? Ömer unutturdun ya. Ne diyecektim onu unuttum. Şu an. <coughs> Bu arada ben biraz hasta oldum gibi ya. Bak hasta hasta video da çektirip duruyorsunuz.
Efendim?
Hasta hasta bana video da çektirip duruyorsunuz ya. Ben bir de ağzım açık, ağzım açık böyle bir de çekiyorum. Böyle nefes alamıyorum. O da var. Ay, ağzım kurudu ha. Damağım kurudu. Ağzım açık açık ya arkadaşlar. Nefes alamıyorum. Burnum tıkalı. Böyle yapsam da çok rahatsız olursunuz. Yapmıyorum da. Ya sizin için her şey. Siz nasıl rahat ediyorsunuz? Biz öyleyiz arkadaşlar. Allah aşkına doğru düzgün bir şey çıksın. Arkadaşlar bu videolar asla ama asla kurgu değildir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kurgu yoktur.
Hı hı.
Bir kere var ya ben çok küçüktüm tamam mı Ömer? Acayip küçüktüm tamam mı?
Evet.
Kurgu yapayım dedim tamam mı? Ne yaptım biliyor musun? Bak ev yapmıştım tamam mı Minecraft'ta küçük. Sonra evimin bir altına elmas koymuş tamam mı? Bu evimi güzelleştireyim diye evimi kazıyım dedim tamam mı? Sonra Minecraft videoya başladım tamam mı? Kurgu yaptım. Koydum bir evimin altına elmas koydum. Allah Allah bu elmas nereden geldi arkadaşlar dedim. Dedim var ya. Şuna bak Allah aşkına. Küçükken neler yapıyormuşum. Arkadaşlar öyle bir şey yok bu arada. Zaten mal mıyım neyim yani. Bunu anlamayan da yani ne diyeyim Minecraft oynamasın yani. Allah aşkına ya. Arkadaşlar boşuna gelmişiz buraya. Gelmez olaymış.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu video acayip izlenirse var ya. Ne yapacağımı söyleyeyim mi? Ömer, ne yapacağımı söyleyeyim mi? Bu videoya çok güzel like gelirse.
Ne?
Otel yapacağım arkadaşlar. Her bölüm bir arkadaşınızı, hayır, hayatta kalmada her gün bir arkadaşımızı o otelde ağırlayacağız.
Ev mi?
Evet, Laz gibi yapacağız.
Ne? Nasıl? Ev yanıyor. Neden?
He?
Ev yanıyor vallahi bak.
Nasıl? Nasıl ev yanıyor?
Evim azıcık yandı.
Neden? Çakmağıyla yaktı tabi.
He doğru ya. Az önce domuzu yaktım ama bak o ateşi söndürdüm. Yoktu, ondan sonra oldum ya.
Evet. Ne yapsam düşünüyorum, düşünüyorum. Bulamıyorum. Ben bu ev sandığımı koyayım. Dur. Çalmaya sandığımdan bir şey koyayım.
Bu arada Kayra bizim meşale de yapmamız lazım biraz ya.
Evet. Bir dakika ya.
Meşalem var mı?
Var biraz. Ben yapamadım. Bir dakika bir şey. Ben az önce... Aynen. Arkadaşlar koş. Arkadaşlar ben. Ömer senin demir kazman var mı?
Var.
Tamam.
Ne oldu ki?
Hı? Hiç sordum. Ben taş kazma dedim. Çok güzel. Arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz. Arkadaşlar bunları Ömer unutmuş arkadaşlar. Ömer ağlayacak bunları almadığına.
Neyi?
Çok üzülecek. Ağlayacak resmen.
Neyleri?
Ömer bunları hepsini kaçırdım.
Neyleri Kayra abi?
Videoda görürsün.
Video zaten 2 saat sonra yayınlanacak. Merak etme söyle.
Portal var ya, portal. Orada altın blokları neydi acaba?
Bana ne?
Oğlum onları 9 tane yapıyor tanesi. Git bankada saat onları 4 zümrüt bir tanesi.
Zaten o zamanlar alamadım, demir kazmam yoktu sonra da ya.
Sonra alırsın. Arkadaşlar çok iyi.
Arkadaşlar bu arada evimizin ilk katının altı şey olacak.
Ne olacak?
Normal çim olacak.
Koymuşum.
Neden olacak?
Bu arada ben
Çünkü çim yok.
kaç arkadaşa koyayım ya? Bir 10 tane koyayım. 10 çarpı 4. Yani bunu bilmeyenler ne olur yani 40 tane. 40 tane yani. Şöyle alayım bir dakika. Bunları bölüştüreceğim. 40 zümrüt bölüştüreceğim. Dur öyle. Bir blok 9 zümrüt. Bir dakika şunu çevir. Dur bir dakika şöyle. Ben böyle mal olarak yapıyorum galiba. Arkadaşlar. Şöyle. Oğlum 5'e bölünmez bu ya. Arkadaşlar. Ya bu 5'e bölünür mü hiç ya? 5'e bölünmüyor. Bak. 3. Zar zor 5'e böldüm. 40 tane aldım. Bu arada videoda bakarsın. Koydum. Altın blokları nerede? Altın bloklar buradaydı galiba. Oğlum ben koydum. Onu bile bilmem ha. 10 tane koy. 40 tane zümrüt aldım. Oh çok güzel. İkisi görün kararı. Bu arada arkadaşlar bu videoda olmazsa olmaz bir şey var. Bunu vermek zorundayım yoksa arkadaşlar hiç gelişemeyeceğiz. Game Mode'dan Ömer'e ve bana şarkı kutusu dağıtacağız. Ama bu
Hayır, maalesef lazım.
şarkı kutusu geçici olacak arkadaşlar. Mesela biz Ender'a gideceğiz arkadaşlar. Ama Ender'da şarkı kutusu borçluyuz. Biz Game Mode'da teslim edeceğiz.
Yani daha doğrusu.
Ama bu kısa bir süreliğine bize kalacak. Al Ömer vereyim.
Yani diyelim ki
Verdim.
şalkır kutusu yaptık. Bunu sileceğiz.
Al Ömer verdim.
Çünkü bizim
Aynen. Tamam anladılar arkadaşlar. O kadar da salak değiller yani.
evet.
Ben şarkı kutularımı yapayım. Ana benim bütün zümrütlerim Ömer görür ya videoda. Ne? Lan dur. Arkadaşlar unutuyordum. Ya ben yanlışlıkla 59 tane zümrüt bloğu almışım, onu koyayım. Dur lan onu koymayı unutmuşum. Arkadaşlar bana söylemiyorsunuz, ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Söylemiyorsunuz, ayıp ediyorsunuz. Bunu unutmayın.
Hala yani insanlar daha videoda değil ki yani tam yani nasıl söylesinler. Yani.
<coughs> Oo, çok asım ya.
Arkadaşlar bu arada evi yapmak için biraz üşendim. O yüzden ben çok uğraşmak istemiyorum.
Burada bak, şuna bak. Arkadaşlar şu taktiği uygulayın.
Bu arada sen bana nedense bizim evde iki tane şalter var.
Evet, bilerek iki tane verdim.
Aa, iki tane mi olacak benim şalterim?
Evet.
Anladım.
İstersen bir tane vereyim.
Ne?
İstersen bir tane vereyim.
Yok.
Ya arkadaşlar. Arkadaşlar biz bu arada Ömer'le bazen hediye yapıyoruz yani, bazen öyle şeyler de olabiliyor. Belki hediyeler de gelebilir yani sık sık arkadaşlar. Böyle hediye videolarda. Ne diyor musun? Bu arada ben biliyorsunuz arkadaşlar günde 2 tane video atıyorum ama bazen 3 tane, 5 tane, 10 tane, 100 tane, 500 tane, 200 tane, 10.000 tane.
Bu arada bir gün sadece 10 video atılabiliyor.
Yok, aynen doğru. Doğru diyorsun. Ama ne kadar dakika olacağına bağlı arkadaşlar. 5 dakika, 1 dakika olursa kaç video çektim lan bir tane? Oğlum çok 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 video arkadaşlar.
Bu arada sadece 10 dakikalık video çekemiyoruz ki yani öyle bir şey yok.
Geç. Yok, çekiliyor 10 dakika video. Hatta 2 dakika, 1 dakikada. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar yani öyle. Bayağı da bu arada geliştik ya biz bayağı. Arkadaşlar bu arada bazen
Ya evi de yaptık, şimdi ne yapabiliriz hala?
şimdi ne yapabiliriz doğrusu. Bilmiyorum. Acaba yavaş yavaş videonun sonuna mı gelelim ya?
Olur arkadaşlar. Arkadaşlar videonun artık sonuna geldik.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur evin orada kapanış yapalım.
Bu kadardı.
Dur dur videonun sonunu evde yapalım. Dur dur. Bir dakika. Arkadaşlar diyordu kimler? Bari evin önünde kapanış yapalım gel. Ver. Nerede evin kapısı ya? Neyse.
Gel.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok...
Bu arada kendine ama önden bak, önden. Önden bakarak yap.
Nasıl ya?
Videoyu öyle
Yapamıyorum ki nasıl?
yap.
Hani bak ayarlara gel.
Ayarlara geleyim arkadaşlar, bunu ilk defa.
Biraz altlara gidip videoya tıkla.
Ha.
Video yazıyor ya. Üçüncü şahıs, ay birinci şahıs yazıyor.
Hı.
Onu tıklayıp üçüncü şahıs önden de.
Hı. Hı. Ha.
Bak.
Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hadi.
Yok, evin kapısının önünde bence yapalım.
Hadi. Tamam. Dur. Tamam ama böyle bir şey. Evet. Böyle oldu. Dur bir dakika. Bir dakika, yanlış yaptım ben. Arkadaşlar dur. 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 Biraz videoda değişiklikler oldu. Dur, ben yanlışlıkla başka bir üçüncü şans önden, tamam. Dur. Heh. Dur. Ben bunu ilk defa şimdi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar, değil mi Ömer?
Evet arkadaşlar. Bay bay.
O yüzden izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki tuştan hemen bir saniyelik abone oluyorsun değil mi Ömer? Ömer, Ömer, değil mi Ömer?
Arkadaşlar. Kara sen de arkadaşlarımız için bu elimdeki
Hı.